Son dönemlerin çok güzel dizisi Kanal 7'nin sunduğu Gelin dizisinin başrolü karakteri Hançer'e hayat veren Tayla Çelebi hayatı merak konusu oluyor. Güzel dizimiz final olduktan sonra Tayla Çelebi hangi projede yer alacak hep merak ediliyor ve ben de sizlere bilmeniz gerekenleri topladım. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve böyle içerikler çok gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Akşam.com.tr'den Merve Samet'in sorularına Tayla Çelebi oyunculuğa nasıl başladığı süreçleri anlattı. Tayla Çelebi, Şoray Türkan'a benzetildiğini duyduğunda bu konuya samimi açıklamalarda bulundu. Tayla Çelebi İstanbullu oyuncu, şimdilerde 25 yaşındadır. Tayla Çelebi kendisi hakkında bahsederken kendi kişisel gelişimine ve mesleğine odaklı, hayatı küçük şeylerden mutlu olmayı seven, mücadeleci, küçük bir dünyası olan ve oraya bağlı, çalışmayı seven ve işinde disiplinli birisi olduğunu dile getirdi. Tayla Çelebi'nin set dışında zamanı az olduğunu ve o yüzden o zamanda huzurlu ve sakin geçirmeye çalışan, sevdiklerini görer, spora gider ve film izlemeyi sevdiği hakkında konuşuyor. Tayla Çelebi, Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncalarından olan Türkan Şoray'a benzetiliyor. Bunu biliyor muydunuz? Bu benzetme hakkında neler düşünüyorsunuz? Küçüklüğümden beri gözlerimi Türkan Şoray'a benzetiyorlar. Benzetebilirler diye ılımlı fikirler belirtti. Tayla Çelebi Arka Sokaklar dizisinden tanındı ve Gelin dizisinde oynadığı Hançer rolüyle kalplerde taht kurdu. Dizimiz final yapacak ve şimdiden Tayla Çelebi yeni bir güzel diziyle sözleşme imzaladı. Dizimiz Kanal 7'de mi ya da başka kanalda mı yayınlanacağı şimdilik sır tutuluyor. Tayla Çelebi'nin hayatında ve mesleğinde başarılar diliyoruz.